Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Uzun süredir top 5 videosu yapmıyordum ve oturup şöyle güzel bir top 5 videosu yapayım dedim. Bunun için de arkadaşlar gündemdeki olan bir konuyu seçmek istedim. Alola Form biliyorsunuz 1 Ağustos'ta Pokemon Sun ve Moon oyunları hakkında yayınlanan videoda yeni bir formdan bahsedildi. Alola Form. Bu neydi arkadaşlar? Bizim daha önceden bildiğimiz, gördüğümüz Pokemon'ların Alola kıtasına uyum sağlamış halleriydi. Hem görünüşleri değişiyordu hem de türleri değişiyordu bu Pokemon'ların. İşte ilk videoda Exeggutor'u, Ninetalis'ı, Vulpix'i, Sandshrew'u ve Sandslash'ı tanıttılar. Bunların görünüşleri ve türleri gerçekten güzeldi. Ama bunların yanında arkadaşlar arka planda anlatılan hikayeleri de güzeldi. Yani sırf bu Pokemon'lar neden mesela ateş türündeyken işte buz türüne geçmiş? Bunun hikayesi de anlatılıyor gerçekten. Mesela Vulpix'i Alola kıtasına insanlar getirmiş. Yaşam alanından koptuğu için Vulpix işte uyum sağlamaya çalışmış. İşte Sandshrew aslında çöl arazilerinde yaşıyormuş. İşte kayalıklarda yaşıyormuş. Fakat volkan patlaması olmuş yakınlarda bir yerde ve o da soğuk kayalıklara doğru göç etmek zorunda kalmış. Böylece soğuktan korunmak için çevresini buzla kaplamış falan filan. Yani böyle mantıklı hikayeleri var. Biz de bundan yola çıkacağız arkadaşlar ve top 5 Alola form Pokemon'ları sizler için sunacağım. Muhtemel gelmesi uygun olacak Alola formları sizlere sunmaya çalışacağım. Bu videoyu hazırlarken arkadaşlar iki prensip üzerinden gideceğim. Birincisi arkadaşlar sadece Kanto Pokemon'ları, yani birinci nesil Pokemon'larını alacağım. Çünkü başka bir nesilden henüz Alola form tanıtılmadı. Bu nedenle bunu ele alarak gideceğim ben de. Sadece birinci nesil Pokemon'lar olacak. İkinci şartım ise arkadaşlar dediğim gibi uygun olan, yani arkasının hikayesi güçlü olabilecek, gerçekten Alola form olabilecek bir Pokemon seçmeye çalışacağım. 5 tanesini daha doğrusu. Yoksa hepsi yapılabilir yani, sorun değil. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. 5 numara Butterfree. Butterfree arkadaşlar zaten yani kelebekler form değiştirme, ortama uyum sağlama ya da işte farklı bölgelerde farklı şekillere bürünebilme gibi özelliklere sahipler. O yüzden böyle bir formun ortaya çıkmasından sonra arkadaşlar tabii ki bir kelebek Pokemon'u akıllara hemen geliyor. Butterfree aynı zamanda arkadaşlar mega evrim sürecinden de eli boş dönen bir Pokemon. İşte Beedrill'ın mega evrimini yaptılar fakat Butterfree yapmadılar mesela. Yani ben Alola form içerisinde Butterfree'nin uygun olacağını düşünüyorum. Mesela işte hatta Butterfree'yi mesela Vivillon gibi de adalara özel yapabilirler. İşte çeşit çeşit de yapabilirler. Eğer sadece ilk nesil kullanacaklarsa Vivillon'u almazlar zaten. O yüzden Butterfree'yi düşünüyorum. Butterfree'nin biliyorsunuz türü böcek uçuş arkadaşlar. Fakat Alola formu, yani Alola kıtasında Butterfree'nin böcek psişik türe dönüşeceğini düşünüyorum. Bunun da neden arkadaşlar Butterfree Aslında psişik saldırılar yapabilen bir Pokemon. Oynayanlar, kullananlar bilir. Ama nedense uçuş türü kendisine verilmiş durumda. En azından Alola formda böyle bir değişikliğe giderek Butterfree'nin hem görünüşünü biraz değiştirip daha böyle karizmatik bir görünüme, daha böyle savaşçı bir görünüme kavuşturulabilir ve böcek psişik türü verilebilir diye düşünüyorum. 4 numara Ekans ve Arbok. Şimdi yine ortama uyum sağlama ve kıtalarda farklılaşma dediğiniz zaman yılanlar da tabii ki akla gelen Pokemon'lardan oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu akla gelen hayvanlardan oluyor. Ekans ve Arbok da bu tanımlamaya gerçekten uyabilecek bir Pokemon. Özellikle Arbok'un arkadaşlar Pokédex bilgilerinde farklı kıtalarda farklı şekilde görünebileceği söyleniyor. Zaten görünüşlerine de baktığımız zaman Arbok'un arkadaşlar bugüne kadar oyunlarda çok farklı şekillerde göründüğünü görebiliyoruz. Özellikle o ne diyelim göğüs kısmı mı diyelim, oradaki arkadaşlar desenleri sürekli olarak değişiyor bu Pokemon'un. Burada da arkadaşlar Alola kıtasında da değişik bir desenle ya da tamamen görünüşünde bir farklılığa giderek karşımıza çıkabilir. Tür olarak ise arkadaşlar Ekans'ın yine zehir türünde kalması gerektiğini düşünüyorum. Fakat Arbok'un zehir yer ya da zehir karanlık türlerinden birini alabileceğini düşünüyorum eğer olursa. Gerçekten de güzel olur diye düşünüyorum. Özellikle zehir karanlık türünde bir Arbok bence çok iyi olur. 3 numara Jynx. Ben Alola kıtasının Hawaii'den uyarlanacağı ilk söylendiği günden beri işte Hawaii'ye gittiğinizde işte havaalanında karşılayan kızlar falan vardır ya, işte böyle o ne denir bitkiden yaptıkları işte eteklerle ya da kafalarına taktıkları yine bitkiden çiçeklerden yaptıkları taçlarla böyle dans eden kızlar gelir aklıma yani Hawaii deyince. Şimdi böyle buna benzer bir Pokemon yaparlar diye düşünüyordum hep yani. Yani Hawaii temel alıyorsan böyle bir şey yaparsın diye düşünüyorum ben. Eğer bunu yapmazlarsa arkadaşlar Jynx'in bu kızlara benzeyen bir formunu yapacaklarını düşünüyorum ben yani. Alola form Jynx'in olabileceğini düşünüyorum ve gerçekten uygun olur Alola formu Jynx'in. Jynx'in biliyorsunuz buz psişik türünde bir Pokemon olduğunu biliyoruz. Alola kıtasının sıcak bölgelerinde yaşayan Jynx'ler buz türünü bırakabilir arkadaşlar. Sadece psişik türünde olabilir. Ya da tam tersi bir dönüşüme girerek arkadaşlar ateş psişik türe sahip olabilirler bu Pokemon'lar. Gayet de uygun olur diye düşünüyorum. İşte buzlu dağlarda, buzlu karlı yerlerde yaşamaktansa deniz kenarlarında, sahillerde, sıcak yerlerde yaşamaya başlarlarsa böyle olur diye düşünüyorum. 2 numara Cubone ve Marowak. Aslında bu Pokemon'u 2 numaraya koymamın nedeni, daha doğrusu listeye koymamın nedeni arkadaşlar bu Pokemon'un büyük ihtimalle Alola formunun gelecek olması. Nereden biliyorsun, nereden çıktı derseniz arkadaşlar, biliyorsunuz 1 Ağustos'taki videoda arkadaşlar Captain Trial şeklinde 4 tane eğitmen tanıtılmıştı. Biliyorsunuz adalardan sorumlu eğitmenlerdi bunlar. Her adada farklı türden eğitmenler vardı. Bu eğitmenlerden biri olan Kiawe arkadaşlar ateş türü eğitmeni. Bunun arkadaşlar açıklamasında, yani kendisinin tanıtım yazısında Beraberinde bulunan Marowak'la birlikte işte dans çalışmaları yapar gibi bir açıklama var arkadaşlar. Demek ki buradan yola çıkarak hem ateş eğitmeni hem de yanında bir Marowak olması kafaları karıştırıyor. Çünkü yer türü bir Pokemon taşır mı ateş türü bir eğitmen? Tamam, taşıyabilir tabi ama pek ihtimal vermiyorum. O yüzden Marowak'ın en azından ateş türünde bir Alola formunun olacağını düşünüyorum. Ha, saf ateş türü olur mu? Onu zannetmiyorum ama yer ateş türünde bir Marowak hayal etmedim değil arkadaşlar. Cubone yine yer türünde kalabilir. Şöyle de bir durum var. Çok fazla yani bu sıralarda çok fazla çizdiler bunu. İşte kemiğinden ateş çıkarıyor falan filan. Güzel bir şey olur gibi geliyor bana yani. Evet arkadaşlar, bir numarayı açıklamadan önce hemen tabi araya bir bonus sıkıştırmak istiyorum. Alola formlar içerisinde olması muhtemel olan Pokemon'lardan biri de arkadaşlar Golem olacak. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar yine işte sağ tarafta bulunan, yani başlangıç adamızın sağ tarafında, sağ üst köşede bulunan adada büyük bir volkan ve alevli kayalar var arkadaşlar. İşte Kiawe de burada çıkıyor zaten karşımıza. Buradan yola çıkarak arkadaşlar buradaki kayalarda yaşayan kaya Pokemon'larının da Alola formda değişik formlara geçebileceğini düşünüyorum. Belki Geodude ve Graveler böyle bir forma geçmeyecek ama Golem'in bence ateş kaya türünde bir forma geçeceğini düşünüyorum ben. Özellikle bu bölgede yaşayan Golem'lerin en azından vücutlarının bu şekilde olacağını düşünüyorum. Fena olmaz gerçekten. Hani zaten Golem yani suya karşı çarpı 4 olan bir Pokemon, bir şey değişmeyecek de yani. En azından daha böyle karizmatik bir hava katar kendisine. Belki daha çok kullanılır diye düşünüyorum. Ve bir numara Alola form içerisinde arkadaşlar belki de Vulpix ve Ninetalis'ın tanıtılmasından sonraki onların da gerçekten mükemmel, çok beğendim gerçekten, buz ve buz peri türlerine bürünmeleri ve o görünüşleri gerçekten müthişti. Şimdi insanlar Vulpix ve Ninetalis'ın olduğu yerde mutlaka onun eşantiyonunu da bekliyorlar arkadaşlar. Onlar da kimler? Growlithe ve Arcanine tabii ki. Bir numaramızda Growlithe ve Arcanine var arkadaşlar. Alola form olarak Growlithe ve Arcanine'ı da tabii ki görmek isteriz. Vulpix ve Ninetales çıktıktan sonra özellikle bu ikisinin de olma ihtimali var. Çünkü biri Sun'da biri Moon'da olabilir arkadaşlar. Peki türlerine ne dersin derseniz Growlithe ve Arcanine'ın buz olacağını düşünmüyorum açıkçası ben. Daha da uçup biraz şöyle uçup su türünde olacaklarını düşünüyorum. Growlithe sadece su türünde olacak. Arcanine ise su Fairy ya da su Dragon türünde olması gerektiğini düşünüyorum en azından. Dragon biraz az bir ihtimal ama su Fairy, su Peri türünde olma ihtimali yüksek. Arcanine de işte yani denizin, suyun bol olduğu bir kıtada bu şekilde formunu değiştirmiş olabilir arkadaşlar tabii ki. Görünüş olarak da gerçekten bence hoş olur. Güzel de bir Pokemon olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, sizlere Alola formu olabilecek 5 tane Pokemon saydım. Bir tane de bonus verdim, hatta 6 tane oldu. Sizin düşünceleriniz nedir? Sizce Alola form içerisinde sadece birinci nesli düşünerek soruyorum. Yoksa çok Pokemon çıkar.
Birinci nesil içerisinde Alola formu olabilecek en mantıklı Pokemon'lar sizce hangileridir? Belki benim atladığım, unuttuğum ya da bilmediğim vardır. Siz belki bulursunuz bunları arkadaşlar. Yorumlarınızı yorum kısmında tabii ki bekliyorum. Gelecek videolarda, gelecek top 5 videolarında görüşmek dileğiyle.